Merhaba değerli izleyiciler. Gazeteci yazar Tevfik Kızgınkaya ile birlikteyiz. Koronavirüsle Türkiye'nin mücadelesi konusunda gelinen durumu konuşacağız. Ee, malum endişeliyiz, evlerimizde bekliyoruz. İnşallah ülkemiz bu salgını e, başarıyla ve en az hasarla atlatır ama durum ne? Durum pek iç açıcı değil. Hükümetten kaynaklanan işte açıklamalardı, e, alınan önlemlerdi. Maalesef pek iç açıcı değil. Kaygılarımız artıyor. E, Tevfik Bey merhaba.
Merhaba, merhaba Sevinç.
E, nasıl görüyorsun son konuşmamızdan bu yana? Erdoğan bir açıklama daha yaptı. Şehirler arası seyahatler yasaklandı. Ama yine e, evde kal çağrıları yaptı. Sokağa çıkma yasağı koymuyor. Sağlık Kurulu, işte Bilim Kurulu, doktorlar e, ve muhalefet sokağa çıkma yasağı e, konulmasını istiyor. Salgının yayılmaması için. Ama hükümet de bundan ısrarla kaçınıyor. Nasıl görüyorsun son durumu?
Yani şimdi e, bir önceki söyleşimizdeki söylediğim ilk cümle gene ortada hala geçerli. Bir karmaşa devam ediyor. Hala ekranlarda olsun, işte basın organlarında herkes bu konuda ne yapmalıyı hala konuşuyoruz. Ve demektir ki bu noktada bir e, karmaşa devam ediyor. Şimdi e, Cuma günü Bilim Sağlık Sağlık Bilim Kurulu'nun toplantısından e, umutluydu herkes ve bir takım e, daha net, daha kesin kararların çıkacağı beklentisi içerisinde e, oldu bütün kamuoyu da. Şimdi ben kararları dinledikten sonra, tabii bunu saat gecenin onda Cumhurbaşkanı tarafından açıklanan kararlar, e, yani kararlara baktığım zaman iki tane, e, iki ana grubu, üç ana grubu görüyorsunuz aslında.
Nedir?
E, birincisi yasaklar grubu, işte şehirler arası seyahatlerin e, sınırlandırılması, durdurulması, e,
Hı hı. Yurt, yurt dışı uçuşların yasaklanması.
işte piknik alanına çıkmayalım. Evet, yani uçakla, otobüsle olsun, işte yurt dışına çıkışlar da e, bir şekilde sınırlandırılıyor.
Hı hı.
E, işte piknik alanlarına gitmeyin, toplu halde bulunmayın gibi insanların e, keyfi e, nedenlerle e, sokaklara çıkmamasının bir e, şeyi, e, isteği. E, işte askerlerin karantina altına alınacağı, bunlar tamam iyi ama e, mesela buradaki bir tekrar e, vurgulanan bir nokta, kamuda olduğu gibi özel sektörde de minimum personelle esnek çalışma sistemi. Yani diyor ki çalışanlar çalışmaya devam edecekler her koşulda.
Evet.
Zaten sıkıntının en büyük kaynağı bir yerde bu. İki tane kaynağı var aslında. Birincisi gene geçen sefer bahsettiğim gibi e, bu işi gerçekten ciddiye alıp e, evde kendini karantinaya alanlar. İkincisi bu işi hiç e, umursamayan, vurdum duymaz bir şekilde bana bir şey olmaz noktasında hareket edip e, yaşamı normal bir şekilde dışarıda devam ettirenler toplu hallerde.
E, ama üçüncü bir kesim dediğimiz gibi gene zorunlu olarak çalışmaya gidenler. Bu e, ciddi bir sorun. Çünkü o insanların e, güvenceleri şu anda hem sağlık açısından yok. E, şimdi bu insanlara e, diyorsunuz ki evde kal. E, pekala evde kalması için bu insanların, hani kesin çözüm için söyleyelim. Evde kalması için de bu insanların o günlük kazançlarının işte ya da aylık haftalık kazançlarının bir şekilde o evin içine girmesi lazım. İşte bu noktada hiçbir şey duymuyoruz, duyamıyoruz. Böyle bir sorun var.
Hı hı.
E, bu iki temelin ötesinde aslında üçüncü bir e, karar yapısını gördüm ki bu da e, özellikle tüm illerdeki valilerin başkanlığında bir pandemi kurulunun oluşturulması. E, bu aslında e, biraz hani dağın ötesini görmeye çalışmayla e, değerlendirirsek eğer ve özellikle vurgulanan otuz büyük şehrin tamamında bu titizlikle uygulanacak e, ifadesi e, ben de şunu e, gösteriyor aslında ki e, düşüncemde ne kadar e, doğru olduğumu ya da haklı olma, haklı olduğumu da bir yerde ifade edecek. E, büyük şehirlerde belediye başkanları e, doğal olarak halkın temel ihtiyaçlarını ve sağlıktaki e, önlemleri için e, mücadele ediyorlar. İşte hizmet götürmeye çalışıyorlar ve bu durumda da bir takım e, faaliyetlerde bulunuyorlar. Bunlar doğal olarak da kamuoyunda o kişilerin öne çıkmasına neden oluyor.
Hı hı.
Bu anladığım kadarıyla biraz rahatsızlık verdi. E, çünkü bu rahatsızlığın da tabii sonuçlarını aslında dünkü ve e, bugün de gördüğüm bir e, tweet paylaşımı var. E, bu tweet'i aslında e, yapacağım. E, akşam on sekiz, Süleyman diye birisinin tweetinde bu e, şeyi gördük. E, akşam on sekiz gibi Ekrem'i gündem yapacağız. Bütün gruplara atalım diyor. Öbürü de tamam başkanım ne yapacağız diyor. İlginç hashtag var. Sağlığımızla oynama İ B B.
Evet.
Şimdi e, bu tamam başkanım,
Yani şey mi diyorsun, şey mi diyorsun, bu otuz valiye e, ekstra yetki vererek Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye Başkanlarını e,
belediye başkanlarının bu noktada çok hizmetleriyle öne çıkarak işte toplumda güven duygusunu yükseltmelerinin engellenme çabası gibi bir e, faaliyeti görebiliyoruz işin doğrusu ki dün de zaten hemen İstanbul Valiliği bir toplantı yaptı.
hı.
İşte Ekrem İmamoğlu bu konuda oradaki konuşmaları anlat, anlatıyordu. Ama bir, ikinci bir aslında olay da e, yani adını bile söylemek istemediğim bir basın organında e, köşe yazarı olduğunu söyleyen Hilal Kaplan diye bir kişi de e, İmamoğlu vatandaşın hayatıyla oynuyor diye bir e, yazı kaleme alıyor. Şimdi bunları yan yana koyduğumuz zaman e, bu beklentimin ya da öngörünün bir şekilde hayata geçirildiğini görüyoruz ki bir de e, Yine bu benzeri gazetede bir başka e, gazete demeyeceğim ona aslında, e, propaganda organı bir şey.
Hı hı. Ha söyle ya, gazetenin adını söyle, boş ver.
E, Akit e, manşetinde şu var: Mansur Yavaş'ı sevmeyen ölsün.
Akit, ha. Ha.
Niye? İşte her gazeteye sağlık kiti gönderilmiş, bir tek oraya gönderilmemiş gibi bir e, kampanya. Yani bir yerden karalamaya çalışacağım da e, nereden karalasam diye bir çabanın içerisindeler.
Yani bunu, bu süreci e, hükümet ve iktidar ve yandaşları <clears throat> başarılarıyla öne çıkmaya başlayan Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarını e, karalamak için mi e, kullanmaya başladı?
Yani biraz hem e, onları fazla kamuoyunda gündeme çıkmalarını engellemek ve böylece başarılı bir e, hizmet. Ya aslında yapması gerekenleri yapıyorlar. Çok doğal.
Hı, evet, evet.
Yani bu yerel yönetimdir, belediyedir. O kentte yaşayan insanların e, yaşamsal e, isteklerine, ihtiyaçlarına yanıt vermekle yükümlüdürler. Bunu yapan insanların kamuoyunda öne çıkmasını engelleme.
Evet.
Aslında bu açıklamanın, aslında tekrar ben Cuma akşamına dönersem eğer, açıklamanın girişi zaten A'dan Z'ye bir algı yönetimiydi. Öyle bir algı ki e, her şey Türkiye'de o kadar normal, kontrol altında, e, her şey e, bütün normal günlerdeki gibi devam ediyor. Ekonomide bir sorunumuz yok. Sağlıkta e, her şey kontrol altında. Sağlık çalışanların bütün istekleri yerine getirilmiş durumda. Test kitlerimiz hazır, gerekirse getiririz. Öyle bir algı yönetimi ki bu, işte dünyadaki bütün ülkelerden daha hazırlıklı olarak bu sürece biz karşı karşıya geldik. Ama merak etmeyin, biz işte güçlüyüz, başarılıyız, e, hiçbir sorunumuz yok. Şimdi bu bir algı yönetimi.
Bu arada bu arada bu test kitleriyle ilgili çıkan bir takım rezil, rezil durumlar var. İşte Ethem Sancak'ın yeğeninin evinde işte yüz tane test kiti bulunması, Sağlık Bakanlığı test kiti kıtlığı çekerken.
Yani
E, dün Kayseri Milletvekili, A K P Kayseri Milletvekili'nin oğlunun sosyal medya hesabından otuz dolara test kiti pazarlaması.
evet, medyada gördük bunları.
Onları nasıl e, görüyorsun? Yani el, el altından birisi A K P'lilere torpille test kiti mi e, dağıtıyor, veriyor?
Yani, yani sevgili Şaban, işin doğrusu bu düşüncenin e, dışa vurumu gibi bir şeydir. Bu kişilerin ve bu düşünce yapısının e, bir mantığı var. Her şey için para. Daha doğrusu para için her şey.
Hı hı.
Yani insan sağlığıymış, Türkiye ve insanlık, tüm dünya büyük bir sorunla karşı karşıyaymış. Bu noktada üstümüze düşen nedir gibi ne vicdani ne de akli bir e, sürecin içerisine girmek değil. Herkes bu, bu tipoloji e, ben bu durumdan nasıl yararlanabilirim, nasıl kazanç sağlayabilirimin e, yine çabası içerisindeler. Ben de bunları o çabalarıyla ve kendi vicdanlarıyla baş başa bırakacağız. Ama bütün mesele halkımızın bu insanların bu gerçek yüzünü görmeleri. Aslında yani e, bütün açıklamalara dikkat ederseniz her şey ekonomideki sıkıntının e, üstünü kapatmaya yönelik.
Bu,
Her ne olursa olsun e, Biz güçsüz konuma düşmeyelim. Yani her şeyin dibi bir para. Parada bitiyor her şey.
Hı. Evet, para da bitiyor.
İşin kötüsü. Ve maalesef bütün çabaları da yine, yani düşün böyle bir ortamda bile döneceksin ve ben bu işten üç kuruş daha nasıl fazla para kazanırımın çabasına gireceksiniz.
Peki
Yani bunu neye sığar? Hiç, yani bunu tamamen artık halkımızın takdirine bırakmak lazım.
yani ahlaksızlık, rezalet, skandal, hırsızlık gibi laflar bile artık anlamını yitirdi gerçekten. Ya bir milletvekili olun, iktidar milletvekili olun, böyle bir salgın hastalık sürecinde test kiti pazarlıyor olması gerçekten artık hani yani niteleyecek bir kelime bulamıyorsun.
Yani bunu tanım, tanımlayacak bir kelime, tanımlayacak bir kelime bile yok.
Öyle rezil bir durumla karşı karşıyayız ki.
Yani bakın süreç hafta başında yaşadığımız bir şey daha. Yani bu İstanbul'daki kanal projesinin ihalesinin o, o koşullar içerisinde yapılmaya çabalanması.
Evet.
Yani olacak iş mi? Yani hani millet can derdinde, bunlar neyin peşinde diye sormak zorundasınız. İşin doğrusu.
Şimdi şeyi de sorayım. Diyanet İşleri Başkanı diyor ki daha fazla hafıza ihtiyacımız var diye bir açıklama yaptı dün. Ali Erbaş. Ee, o da sanki yangından mal mı kaçırmaya çalışıyor? Hani bu işte
Kadrolaşma yetmedi demek ki.
Türkiye'nin daha çok doktora, daha çok bilim insanına, daha çok hemşireye, sağlık çalışanına, öğretmene ihtiyacı varken e, Diyanet İşleri Başkanı böylesine salgın ortamında e, hükümetten, iktidardan ek kadro talep ediyor. Yani biraz utanmazlığı da aşıyorlar gibi.
Yani görünen köy o. Şimdi e, bugün de gene sabah paylaşılan bir e, mesajlardan bir tanesiydi. Dünya oturmuş bunun e, aşısını nasıl bulurumun çabası içerisinde. Biz ise e, bunun çabası yerine e, daha fazla imam nasıl buluruz? E, ne yapacak o imam? E, işte akşamları e, işte ezan sonrasındaki e, hutbe okuması gibi bir noktayla e, toplumun manevi maneviyatını yüksek tutarak e, sanırım bağışıklık düzeyimiz yükselecek böylece ve, ve bundan dolayı da işte bu hastalığa yakalanmayacağız ya da hastalananlar da iyileşmiş olacaklar. Yani bunlar, bunlar artık e, bu maalesef orta çağda kalmış olan e, bu düşünce yapısının, yani işin üzücü tarafı da bu düşünce yapısının bugün ülkemizin yönetim noktasında söz ve karar sahibi olduklarını görmenin üzüntüsünü yaşıyoruz.
Evet.
Ama bundan ders almamız gerektiğini söylememiz lazım. Ama buradan şuna da geçmek istiyorum.
Peki ders alacağız da ne olacak? Toparlayalım istersen. Bundan sonra ne olacak? Bir birkaç dakikada toparlar mısınız?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Özellikle mesela e, Bilim, Sağlık Bilim Kurulu toplanıyor. Ben esas o kurulun aldığı kararları merak ediyorum. Bir kurul bu kadar saat oturup toplanıp da bu konuştuklarımızın temelinde karar almanın ötesinde bir kararlar alınmış olması gerekir diye bekliyorum.
Hı.
E, kurulun gerçek görevine ve işlevine dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi dünyanın öbür ucundan, ta Amerika'daki Massachusetts'ten bir genç kızımız, bir akademisyen, genç bir akademisyen, İsmi Canan Dağdeviren. Bir haber programına katılmış telefonla ve diyor ki biz yani orada bir örneğin bir tişört üretimine kendi buluşunu ortaya söylüyor.
Evet. Evet.
Üstüne giyip çıkartanın her türlü hastalığı nedir ne değildir, bu bulunabilecek, saptanabilecek bir veri tabanı oluşturabilecek bir bilimsel e, buluşta bulunmuş. Şimdi oradan da mesaj geliyor. Biz burada Türkiye'ye daha ne katkıda bulunabiliriz diye mesaj gönderiyor. Şimdi böyle imam kadroları peşinde koşacağımıza bu ve bunun gibi bizim genç beyinlerimizin ülkemiz adına e, yararlı olma isteklerine yanıt vermek için çabalar içerisinde olursak sanırım Türkiye hem geleceği aydınlık olur hem de bugünkü zor günleri çok daha kolay atlatırız. Şimdi bu noktada isterseniz çözüm noktasında bir şeyler daha konuşalım. Bakın baştan beri söylüyoruz.
Hızla.
Yani valilikler üzerinden kontrol mekanizması ele alınmaya çalışılması, merkezi idarenin. Şimdi bu şunu gösteriyor. Bir kere herkes şunu kabul etsin. Bu ortaya konulan tek kişilik yönetim şekli bitmiştir. Onun beslendiği ve kendisini yaratan neoliberal sistem de bitmiştir. Onun kurallarına göre e, şekillenen dünya işte böyle küresel büyük bir sorunla karşı karşıya. Bu noktada karşımızda e, ne görüyoruz? Dünyaya baktı. Her ülke kendi sorununu çökmek, çözmek için kendi içine kapanmış durumda. E, dün de güzel bir doktorun paylaşımı saptaması içerisinde vardı. E, Avrupa Birliği'ni oluşturan ülkeler birbirlerine yardım mı yapıyorlar yoksa kendi ülkelerinin sorunu çözmek için herkes kendi derdiyle mi uğraşıyor? Demek ki herkes kendi ülkesinin içindeki sorunların çözümüne dönüyor. Yani ulus toplum, ulus devlet mantığına dönüyorlar. Ve çözüm olarak da ne getiriyorlar?
Evet.
Devletin o devletçi, bizim Cumhuriyetimizin temel felsefesinde olan devletçi anlayışımızla koruyucu e, ve halkı e, ihtiyaçlarını karşılamaya öncelik veren bir insanın önceliklerini karşılamaya, çözmeye çalışan bir devletçi anlayışın içerisine giriyorlar. Şimdi demek ki burada yapılması gereken, kendi ülkemiz için de söyleyelim, devletin, yani çözüm devlette bir kere. İnsanlar bir noktaya kadar kendilerimizi hapsettik. Peki bundan sonrası çözüm devlet. Devlet ama tüm kurum ve kurumlarıyla beraber bu çözüm için e, ortak aklı yaratarak, ortak politikalar, ortak çözümler üreterek yürümesi lazım. Bunun içinde belediyeler de var, bakanlıklar var.
Evet.
Sen sözün başında hükümet diyorsun ama hükümet diye bir şey yok. Yani bir bakanlar e, yapısı.
Eski alışkanlıkla hükümet diyoruz. Evet. Tek adam var.
Evet maalesef.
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 Şimdi her, yani bir bilim kurulu bile çalışmasını tamamlıyor. Bir kişiye teslim ediyor. O bu kararlar içerisinden kendine göre bir kararlar oluşturup tekrar kamuoyuyla paylaşıyor ve uygulamaya sokuluyor.
Şimdi demek ki neyi görmemiz lazım? Örneğin Kızılay ortada yok. İşte bu bir doğal afet, afet var karşımızda ve Kızılay gelen bir kurum yok. Aşevleri kurulsa, karantinaya alınan Rize'de belde var, köyler var. Bundan sonra o karantinalar devam edecek. Oradaki insanların aşı, aşını evlerine taşımak için bir çalışma içerisinde olsa bunların hiçbiri yok. Bu çünkü kendini doğuran sisteme karşı yeni bir şey yaratamamanın da bir e, gerçeğini yaşıyoruz açıkçası.
Evet.
Devlet olarak aslında ne yapmak lazım? Bu sürecin sonrasında bana yirmi, bu neyi göreceğiz biliyor musunuz? yirminci yüzyılın başındaki süreci yaşıyor gibiyiz. Birinci Dünya Savaşı sonrası, İkinci Dünya Savaşı sonrası gibi. O yıkımlardan sonraki, bu da bir dünyada insanlık için yıkım. Ondan sonra herkes dönüp kendi ülkesini ayağa kaldırmaya çalışıyordu. Ekonomisiyle, toplumsal yapısıyla, işte e, siyasal yapısı ona göre şekillendi. Yani bizim kuruluşumuzdaki Cumhuriyet'in o temel felsefesi bugün birebir geçerlidir. Çözüm için birebir geçerli. O dönemde bu ülkede yaşayan o zaman on iki buçuk on üç milyon insan salgın hastalıklardan kırılıyordu. O zaman da doktorumuz yoktu, hastanemiz yoktu, hiçbir şeyimiz yoktu. Ama o salgın hastalıklarla mücadele edildi, onun kurumları kuruldu. Ee, ekonomi olarak fakir fukaraydık. Onun için fabrikalar oluşturuldu, üretime dönüldü. Devlet bizim serbest piyasa ekonomisine karşı ortaya koyduğumuz karma ekonomi dediğimiz olayda eko, e, herkes üretime dönmeli, üretim desteklenmeli. Üretimin gitmediği yere de devlet üretimini götürmeli. Yani bugün bizim o teker teker sattığımız fabrikalara ne kadar çok ihtiyacımız olduğu çok açık ortada. Gıdasından giyimimize kadar her noktada şu anda ihtiyacımız var.
Çok teşekkürler Tevfik Kızgınkaya.
Şimdi
Ee, bitirelim mi?
e, bitirelim çünkü ben aslında son şöyle bitirelim istersen.
Hı hı.
Cumhuriyet'in kuruluş felsefesindeki değerlerimizin özünde yatan yurtta barış ve dünyada barış, önümüzdeki dönemde en çok ihtiyaç duyulacak ve çözüm için temel slogan olması gereken, temel mantık olması gereken bence e, yapı şey sözdür bu. Yurtta barışı sağlamak bütünlüğümüz için geçerli.
Türkiye'nin çıkış yolu diyorsun.
Dünyada barış için de anti-emperyalist ve sömürü düzenlerinin bitip daha farklı insanlık ve dünyadaki doğayı kirletmeyen, yıkmayan bir anlayış içerisinde daha dayanışmacı bir e, düzene doğru gitmemiz gerektiğini görüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Başka bir programda yine bu değerlendirmelere devam ederiz.
Tekrar buluşmak üzere.
Sağ olasın, hoşça kal.
Tabii ki, tabii ki.
Görüşmek üzere.
Sağlıklı günlerde buluşalım.
İnşallah.